Oyun zil çaldı. Videonun başladığını görmedim. O yüzden yani oyun zil çaldı demedim. Ben bir şeyle yapmaya çalışıyordum oyunda. Çok güzel bir oyun buldum Roblox'ta. Cidden çok güzel. Ben bunu hep oynuyordum. Evet oraya ya Allah başladı. Ben yerime geçeyim. Ne zor ya. Allah gelmeye başladılar toplar. Çocuk gitti. İşte durmayacaktı. Allah uzaylılar sıkıntı işte. Allah Erdal çekiyor. Tam düşürdü. Düşürdük. Kızın yerine bak. Oh rahattır. Benim de yerim burası. Nerede? Allah. Aa çocuğa bak. Aa, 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 beni çekiyorlar. Çekiyorlar. İki şeyler. Allah sese bak. Kıstım azıcık. Geldiler çekmeye. Ben yerime tekrar geçeyim. Çekil çocuk. Allah! U F O geliyor ve yıkılıyoruz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ee, artık siz son görüşüm olacak. Ya bir oyunda da kazanamıyorum ya. Çek beni çek. Beni çek istersen. Dayandı da üst. Benim durduğum yere bakayım. Düşmüşüm ben. Çıkamıyorum tekrar. Çıkamıyorum. Saçım gidik. Saçımı alayım. Bir dolar kazanmışım. Yeter. Yeter.
Yeter mi? Yeter. E, şuradaki şeye gidin diyorsunuz. Şuna gidin diyorsunuz. Şurada kapı var ya. Şey o. Nasıl anlatayım onu size? Şimdi başka bir oyuna atıyor. Evet. Böyle anlatabilirim. Çok kolay. Anlatması da. Ama burada bittim ben işte. Burada bittim aslında. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle böyle kat kat çıkacağım. Şuradan bak. Neresi orası? Koydum tam. Bir kat daha koyayım bunu. Kat daha. Tamam. Nerede? Hı. Allah. Kafamı ittirdi. Neyse. Şöyle bir şey yapmışım. Ben öne şöyle ne yapacağım biliyor musun? Şöyle koruma yapacağım. Demeye çalıştım. Yani hep bundan koyacağım. Ön böyle güvende olur inşallah. Allah gece oluyor. Daha demin sabahtı. Daha demin sabah. Nereye gece? Bir şeyler gelecek ama. Bir şeyler gelecek ama. Gelmeyecek değil, gelecek. Hı. Alayım şunu şimdi. Şöyle koyalım. Koyul koyuldu. Tamam. Şimdi şöyle alalım, koyalım. Yani ön çok güvenli olması gerekiyor. Kıramazlar artık burayı da. Kırarlarsa helal olsun. <laughs> Başka diyeceğim yok. Kırarlarsa. Geliyorlar, son koyuşum. Tamam. Tamam, ben içeriye gidiyorum. İçerisi çok güvenli. Bence dışarısı hiç güvenli değil. Allah.
Geldiler de benim yaptığım yere <laughs> giderim, giderimez. Gidermem. Dışarısı önemliymiş. Gitmem lazım dışarıya da dolu. Dolmuş dışarısı. Eyvah. Ben bittim. Aa! Kesinler iyice. Benim durduğum yerden. Oyun donuyor. Durduğum yere bakın. Ama ben yine de hayatta kalacağım sanırım. Evet, hayatta kalacağım. İyice gitsin. Şunların şurası var. Şimdi de onun orası da kırılmış. Keyfime bak. Oh. O ne be? Havadan bir şey uçtu. Allah, tren uçuyor. Şu an <laughs> içindeki şey koymuş, kapatmış. Allah, çöküyor. Çöküyor yavaş yavaş. Hayırlı olsun. Çökmüş. Allah, ama geliyorlar. Gelmeyin. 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 No. Kaç. <laughs> Çocuk hala yaşıyor. Aa, ben de yapsaydım keşke öyle bir şey. Hala yaşıyor. Allah! <laughs> Çocuğa bak. Bir de suratları. Wow. Öyle bir şey yapabilsem. Şöyle parkur gibi yapabilsem. Şuradan bir şey almak istiyorum da. otuz join. otuz param gitti sanırım. Yakıyorum. Yakarım. Yakan okum var. Ne yapayım? Ya ama bitmiyor bunlar da. Gelip gelip duruyorlar ya. Yer bitti. Herkes ölüyor. Ben ölmedim son.
Allah ya. Bitmiyorlar. Şöyle Allah. Allah. Bu sıkıntı oldu, bu sıkıntı. Ben burada dururum o zaman. Tren de gidiyor. Yok edebilirsin. Çocuğun kafasının üstünde durayım. Hemen güvenlidir, güvenlidir. <laughs> Vallahi da güvenliymiş. Tamam. <laughs> Oo, kafama yıldırım çarptı. Kafama yıldırım çarptı. Öyle yapma diye. Yapacağım. Ama ittiriyor. Ne kadar kaldı bunun süresi? Ne kadar kal kal. Ya yanlış yaptım. <clears throat> Taş da düşüyor ya. Ne yap? Ne oluyor havaya? Uzayda mıyım? Allah Allah Allah. Gidin. Her tarafı yok ettiniz zaten. Nabat. <laughs> Şu haritayı çok... En istediğim harita çıkmıyor ya. Bir istediğim bir harita var. Çok güzel. Ben şey yapacağım. Yine böyle koruma yapacağım. Ama çok dayanıklı olacak. Çocuğun yaptığı taktiği yapacağım. Bunu almıştı. Gelmiş. Üst kata çıkayım. Koyuluyor değil mi? Koyulmu? Koyulsun. Gelmiş buraya. Koyacağım bunu. Koyacağım. Ondan nerede? Ha? Nerede bu? Ha. Buraya koyacağım. Önümü kapatacağım. Nasıl haksızlık olur mu? Olmaz bence. Bence olmaz. Koyuldu mu? Koyuldu. Tamam. İçine gireyim.
Önünü kapatacak bir şey bulayım. Ne var? Bu var. Bunun önünü kapatalım şimdi. Kapatılıyor, kapatılıyor. Kapandı. İnşallah bunu kıramazlar. Ama çok da güzelmiş iç ha. İç güzel. Ev eşyaları koysalardı keşke buna da. Oradan çıkılıyor ama gidip çıkılıyor. Ona bir şey yapmam lazım. Girebilirler oradan. Oradan girebilirler. Şöyle. Heh, tamam. Şuradan ne alalım? Böyle kapatacak. Başlıyor zaten. Oh rahatım. Vay. Ah, ah, keyfime. Çoktan rahatım. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Şunu yapmışlar. Ben de gideyim ben. Hemen gideyim de oraya. <laughs> Bir bakalım nasıl yapmışlar. Geldim. Tren gidiyor. Şu an öyle bir vuruyorum ki ekrana. Sesini duyuyorsunuzdur. Vallahi da Allah çöktü. Benim yaptığım yer. Çocuk orada duruyor. No, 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 no. Koş, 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 koş. Gidin, gidin, gidin. Hayır. Beni aldı baksanıza. Götürüyor. Neyse. Videodan sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.